Solid Edge teknik resimde temel çizim araçları Home tabının altındaki Draw bölümüne yerleştirilmiştir. En çok kullanacağımız Line çizgi çizme komutuyla başlayalım. Serbest bir yere tıkladım. Dikeyde, yatayda bana kesikli çizgiler yardımcı olmaktadır. Bu kesikli çizgiler hizalandığını gösterir. Geldim. Gördüğünüz gibi yardımcı bir imge ucundan tuttuğunu gösterir. Tıkladım ve bıraktım. İstersek klavyeden de ölçü girerek çizim yapabiliriz. Serbest bir yere tıkladım. Yatayda 250 dedim. Derece zaten 0 olduğunu gösteriyor. Enter'ladım. Çizgiden kopmadı. Şu şekilde 150 dedim. Bakın 30 derecede yaptım ve çizgiden devam ediyor. Bu şekilde çizimlerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Line komutunda size ekstradan yararlı olacak bir çalışma da şudur. Düz bir çizgi çizdiniz veya yatay fark etmez. İkinci çizgiye başlamadan önce A'ya bastığınız zaman tanjant arka dönebilirsiniz. Bakın çizgi kopmadan devam ediyor. Bakın buradan tanjant arka döneceğim. Bir kere tıkladım ve şu an A'ya bastım. Burada önemli olan yakınlaştırdım. Çıktığınız yer önemli. Şu daireden nereden çıkarsanız o şekilde size bir yön verecek. Tanjant arka buradan dönebilir. Çizimlerinizi hızlıca bitirebilirsiniz.